Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Darkuli'nin Mars bölümünü geçen de bayağı bir oynamıştık ve bir yerlerde kalmıştık. Bu sefer ikinci bölüm. Bu oyunu abi sonunu merak ediyorum çünkü Darkuli güzel bir serüven. Yani Hello Neighbor'ın ne kadar çakması olsa da kendi içinde özdeşleştiği bir sistem var. Bu ne lan? Ödül mü vereceğim? Al. Ne bu? Ne işe yarıyor? Atayım bakayım dur. Şu adamı atayım. Bir dakika. Hemen videoya başlamadan, yani oyuna yani girişe başlamadan, bir şeylere başlamadan 5 aman abi kaç. Kaç, başıma bela aldım. Oyun benim başıma bela almak için bana bir şey sundu. Şimdi arkadaşlar Darkuli'nin devamı için sizden en az bir 1000 like istiyorum. Bu arada hala kanala abone olmayanlar kusura bakmayın da çok şey kaçırıyorsunuz. Kısa süre sonra inanılmaz şeyler olacak bu kanalda. Yani ne olacağını merak ediyorsanız siz abone olunca abonem artacak. Başka bir şey olmayacak. Başlıyorum. Şimdi arkadaşlar. Geçenki bölümde polis ne yapıyor? Nasıl gidiyor işler? İyi gidiyordur bence. Yani mutludur gibi geliyor bana. Şimdi PC versiyonuna göre çok daha kolay bir oyun bence. Geçenki bölümde de bayağı ilerlemiştik. Abi şunu açayım da. Bir dakika. Sonra başıma bela almayayım. Pardon. Hop. Tamam, şu kameraları kapatalım ki rahat oynayalım. Buradan devam. Şu düğme bir işe yarıyor mu abi? Hiç denemedik bunu. Yok, bu düğme bir işe yaramıyor. Geç. Geçen bölüm bir şey arıyorduk. Ne arıyorduk lan? Hakikaten ne arıyorduk oğlum? Geçen bölüm videosunun sonuna bakmadım ki. Dark Riddle dışarıda geziyor ya. Oğlum geçen bölüm ne arıyorduk? Bir şey bul demişti, onu arıyorduk. Yorumlarda da bazı arkadaşlar abi evde üst katta falan yazmışlar, onu hatırlıyorum. Şimdi burada üst katı komple gezeceğiz. Yani üst katta nerede onu bulacağız. Ne aradığımızı bulacağız. Mesela şu ne? Nottaki kapıyı bul. Stay staff. Staff. Böyle bir yer mi var? Yani bunu mu arıyorduk? <laughs> Geçen bölüm bunu mu arıyorduk lan? Bir şey arıyorduk ama ne aradığımızı hatırlayamadım. Darkuli! Dostum ne arıyordum? Hatırlayamadım, bana hatırlat. Güzelce hatırlat ama çirkin hatırlatma. Şurada biliyorum abi, şurada bak. Şurada böyle kapılar var. Buna çok benzer kapılar var. Bak şurası. Çekil. Al bak buldum. Şak diye buldum lan. Bir bura vardı zaten. Bir de şu arkası değil mi? Buna staff yazmıyordur. Aynen. Bu iki kapıyı zaten görmüştüm ben geçen. Tamam geldik kanka. Kapıyı bulduk. Evet. Evet, tıklıyoruz galiba. Başlatma işlemi devam ediyor. Tamam, ne olacak sonra? Şuna mı tıklayacağım? Başlat. Kanka kapıyı buldum. Kanka kapıyı buldum, kapıyı. Şşt, kız. Niye burada bekliyorsun? Kapıyı buldum.
Ne yapıyorum burada? Kapıyı buldum. Bir de anlamadığım mesela bak şu karakterler var ya, şu örümcek midir ne, bak şu donduruk moncuruk atan var. Kartopu atanlar var ya. Aa bak bu kız burada saatlerdir bekliyor. Bunu torpil yapıyor. Benim beynime şey atıyor. Buz. Oğlum ne yapacağım ben bunu? Ha şuna tıklayacağım galiba yani. Büyük ihtimal. Oğlum buldum lan. Kapıyı bul diyor. Yani kapıyı bul da başka bir şey yap demiyor. Kapıyı buldum. Hiçbir şey çıkmıyor. Bunu daha önce bakmıştım. Belki de bunun gibi benzer kapılar vardır. Dur. Şu karşıda da böyle kapılar vardı. Bir de oraya bakalım. Bak bak şurada. Aynen. Büyük ihtimal oradaki kapılar. Bu yanlış kapı. Karşıya gideceğim. Dostum. Kapıyı buldum. Polis amca. Kapıyı buldum. Polis amca kapı. Kapı. Polis. Kapı. Polis. Polis. Hiç umurunda değil ya. Abi bir kapı diyorum. Bir şeyler diyorum. Bir bak. Bir suç mu işlendi? Bir şey mi oldu? Görevini yap. Maaş alıyorsun. Boşuna mı alıyorsun o paraları? Oğlum burada kapılar var. Staff yazan tek o ya. Tamam da ne yapacağım? Atla aşağı. Darkuli geliyor. Bu taraftan git. Evet. Bunu o kapıya atacağım galiba. Fırlatıp. Abi net o ya. Birebir şu kapı. Hiçbir farkı yok. Atıyorum bak. Hop. Kayboldu. Kanka gel. Kanka gel. Ha, tamam. Abi ne yapacağımı anlamadım yemin ederim ya. Polis de bir şey demiyor. Bir kapı bul, kapı bul.
Hello.
Mary. Oğlum bir şey söyle. Yengeç suyu konveyörünü çal... Yengeç suyu mu? Mary kapı buldum Allah'ını seversen. Mary yengeç... Yes mi? Oğlum. Al lan. Ne kızıyorsun? Kapı. Yengeç suyu konveyörünü. Yengeç suyu konveyörü mü? Tamam da. Yengeç suyu konveyörü ne lan? Oğlum yengeç suyu konveyörü burada mı? Şu mu? Aa, evet bu. Bak aynı işaret. Bak şu işarete bakın arkadaşlar. Kolaların üstündeki işaret. Kola nerede? Yengeç suyun üstündeki işaret aynı. Bak. Al birebir bu. Burada bir şey yapacağız abi şimdi izle. Ya işte ben zeki bir adamım abi. Hemen böyle logoları işte kafama yerleştiririm. Sonra böyle düğmeye basarız. Olmadı tamam. Şuna basarız. Olmuyor. Aynen olmayacak bu. Bu da değil tamam. Bu kız. Tamam bu da değil. Eyvallah. Arkada arkada. Burada burada. Bak şimdi. Burada da yok. Evet hayırlı uğurlu olsun. Yani ara sıra yanına da bilirim. Bak yengeç bu. Yengeç. Konveyör. Bu. Terbiyesiz. Yürü git. Puh. Pis. Bırak beni. Oğlum yengeç suyu konveyörünü arıyorum. Bu mu? Değil. Yengeç suyu konveyörü. Konventörü. Bunlar mı? Burada bir yerde mi? Buna geçen bakmıştım. Bunda hiçbir şey yok. Şu mu? Buna binip gezebiliyor muyum oğlum? Güzel bir şeye benziyor.
Abi yengeç suyu konveyörü ne lan? Yürü gitsin. Aa buldum. Şurası. Bak yengeç danger. Bu değilmiş. Oğlum ne bu yengeç suyu konveyörü lan? Aa buldum. Buldum. Nereye gidiyorsun lan? Bayağı aldı başını gidiyor. Takıldı. Bozuk demek ki abi. Yengeç suyu konveyörü bozuk. Kanka devam et. Dostum devam et. Bir tane daha basacağız galiba. Olmuyor. Ne yapacağız? Dur bir dakika böyle. Böyle. Ha bu bozuk. Bir dakika. Oldu, yaptım. Hangi? Tamam. Bozuk. Var mı başka bozukluk? Böyle. Ha bir tane daha var. Ha bozuklukları düzelteceğiz. Kanka yapamıyorum. Bunu yapamıyorum. Bozuk değilmiş demek ki. Aa doldu. Ha şimdi buna gel dedi. Ha sırayla. Tamam böyle böyle bir taneyi tamamen bitene kadar devam edeceğiz. Cingan. Karşıdan geliyor Cingan. At Cingan hadi. Hadi at sana. Dünyanın kaç çok olduğunu göstereyim hadi. Nişan ateş. Ateş. Ne oldu? Öyle korkar gidersin. Aa, şurada bir kol var. Kanka burada da kol var. Alamıyorum kolu ama kol var. Şimdi oraya gel dedi. Abi geldim tıkladım. Ne olacağını görelim. Hayır. Kanka hayır. Kolamı alıp gideceğim. Oğlum bir kola var. Şurada bir şişe kola alıp gideceğim. Abi al hemen. Al al ver. Eğitim tamamlandı. Tamam eğitimi tamamlandı ver. Kanka ver. Oğlum. Ateş etme. Ateş etme bak. Çok hareketliyim. Yürü git. Oğlum versene. Ha 6. Oğlum 6 tane mi yapacak? Tövbe estağfurullah. Oğlum bu niye bozuldu? Bu niye bozuldu? Kanka geri gel. Kanka. Kanka. Aa bu geri gidiyor. Hayır hayır. Hayır. Hayır hayır. Dostum hayır. Öyle dur. Tamam. Gel işte buraya doğru gel. Bir şeyler oluyor ama ne Hayır. Oo bu çılgın bir şey abi ya. Abi sürekli bununla mı uğraşacağım ben? Hayır. Kıpırdama. Bak yengeç suyu konvenyonu yapıyorum. Oğlum bana mı ateş ediyor şu? Oğlum çılgın mısın? Dursana rahat. Konvenyör. Yengeç suyu konvenyörü. Konventörü. Oğlum çıldıracağım. Koş. Koş. Yengeç suyu konvenyörü. Aç. Koş geri. Oğlum nereye gittim? Nereye gittim lan? Nereye gittim? Abi şöyle aç. Açamadım. Açamadım. Galiba açamadım. Açtım. Şu gitti galiba. Geri düzelttim. Tamam. Tamam koş. Koş. 5 etti abi. Şunu da aç. Açtım. Galiba oldu galiba. Galiba oldu. Galiba yapıyorum.
İşte bu. İşte bu, ol bunu. Kaç. Kaç kaç. Şu çılgınlar yüzünden beni dondura dondura beynimi yaktılar kanka. Aa, bunun kapatma düğmesi varmış lan. Kanka. Seni kapatabiliyormuşum. Niye söylemiyorsun? Al. Bak kapandın. Yani aslında biraz daha hızlı olabilirmişim. Oğlum yemin ederim ben yani insanlığı kurtarma peşindeyim. Kız yengeç suyu peşinde. Dostum bak seni uçurduk diye mi? Tavan arasına çık. Sen çık. Sen çık. Ben niye çıkıyorum? He? Babanın uşağı mı var? Sen çıksana. Sen görürsün. Tavan arasına bir dahakine sen çıkacaksın. Tamam, bu sefer ben çıkıyorum. Kabul ettim. Biraz çabuk ikna olmuş olabilirim ama olsun. Tavan arasıymış. Ben niye çıkıyorum oğlum ya? Sen çık. İşi gücü beni bir yerlere tavan arası. Tavan arası. Tamam. Şöyle. Şuradan çıkılıyor galiba. Hayır, buradan balkona çıkılıyor. Balkondan tavan arasına çıkacağım. Buradan değil. Oğlum şu beni yakalar. Bu nereden kapatıyorduk? Ha, şuradan. Kanka şuraya yaklaşmadan şunu kapatmam lazım. Evet. Şöyle, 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 şöyle. Oha yuh. Oğlum bu ne? Bu kadar uzun olur mu? Ben kazandım. Tabii ki ben kazandım dostum. Sen kazanacak değilsin. Tavan arasına çıkacağım. O yüzden kazandım. Şuradan galiba. Tamam. Tavan arası. Ha, hatırladım şeyden. Şu gemi mi neydi? Evin arkasında şey vardı. Vinç. Vinç'ten çıkacağız. Vinç'ten çıkacağız, buldum. Hayır. Hayır. Hadi be, yakalandım ya. Vinç'ten çıkacağız. Çıkıyorum. Tavan arasına. Hop. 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 Evet tamam, çıktım, az kaldı. Ve tavan arasındayım. Kanka çıktım. Kanka çıktım. Tavan arasındayım. Kanka tavan arasındayım. Kanka! Nereden zıplayacağım lan? Allah Allah. Bura tavan arası. Başka bir yerden mi atlayacağız abi? Ne oldu şimdi? Darkuli! Kanka ne haber? Oğlum şey soracaktım. Tavan arası nereden çıkılıyor söyler misin lütfen? Kanka tavan arası nereden çıkılıyor? Allah'ını anlat bak. Ben de bilmiyorum. Anlatsan çok mutlu olurum. Oğlum niye söylemiyor lan? Oğlum içeriden bulacağız tamam. İçeriden bulacağız tavan arası nereden çıkılıyor diye. Burada bir özel geçit mi var? Ha, şurayı mı açacağız? Burada değildir ama. O ne? Aa, buldum. Tavan arası. Yuh! Asansör mü varmış? Nasıl oluyor lan?
Dostum tavan arasına geldim. Uy. Allah iyiliğini versin, bir şey oldu. Kızım sakin sakin. Elinin ayarı olsun. Şimdi cam parası çıkacak bir de ya. İyi, Darkuli uyumuş. Yırttık. Dostum sıkıntı yok. Bizim kız cam kırdı. Camın parasını ödeyeceğim sana. Birazdan şey yaparım ben. He, şiş. Tabii ki şiş yani. Kırdın ortalığı, geçirdin şiş. Aa. Aa. Ses oluyor lan. Ha. Yürüdüğümüzde ses yapıyoruz. Ne yapacağız? Yapmayacak mıyız? Ses yapmak yasak mı? Oğlum drone var, oyuncaklar falan var. Bunların hepsini alsam mı la buradan? Şöyle atsak mesela. Kırdım. Biraz sesli çalışırım. Bir dahaki sefere beni affet. Niye affet? Neyi affedeyim? Niye affedeyim? Ne seferi lan? Aa, ha ses. He. Çaktım köfteyi. Ses yapmayacağız, anladım. Geliyorum dostum. Sessiz olacakmışım. Sessiz nasıl olunuyorsa onu da öğreneceğiz artık. Şimdi. Ha bitti, pardon. Şimdi. Bak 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 bak, yine aynısını yaptı. Darkuli iki kere oldu, ikinci cam kırığı ama sıkıntı yok bak. Ben de çalışır ederim bak. Gerekirse sokaklarda gezer, pet şişe toplar, yine öderim. Bir şekilde öderim yani, çalışkan adamımdır. Tamam. Tamam, koşunca olmuyor, yavaş yürüyünce böyle. Ha, böyle böyle gideceğiz bak. Hiç hissettirmeden, tamam. Abi bu kadar yavaş da gidilmez. Kaplumbağadan daha yavaş gidiyorum şu an. Kanka ilerle, yavaş yavaş ilerle. Oha. Bu ne? Ha, buldum. Alıyor muyum? Aldım. Evet. Evet. Kanka ne haber? Ben değilim o. Lan Türkiye'de yakalandık. Bir daha mı yapacağım? Ne olduğunu anlamadım ya. Kanka aldım da geliyorum şimdi, bir daha alacağım. O ne? Kabul etti la. Yes, evet yes. Ne oldu? Kanka devamında ne yapacağımı söylemedin. Kızım. Bak dostum. İşler kötü gidiyor, bir yardım et. O ne? Şu kızı ateş etmezsin, hep bana ateş ediyorsun terbiyesiz yengeç.
Abi. Oha. Oğlum demin açılmamıştı, şimdi açıldı. Dur lan. Ağzımı burnumu kırdı büyük ihtimal. Oğlum içeri attı bizi. Bizi de yakaladı demin. Tamam dur. Halledeceğim. Devam. Bismillah. Tamam burayı iyiymiş. Closed. Abi ipucu ver. Ne yapacağım söyle. Modülden çık. Çıkalım. Modül gel çıkıyoruz. Bu kadar basit. Kanka bir saniye. Ne oldu? Modülden çıkın. Abi modülden çıkın ne lan? Modülden çıkın. Nereye çıkıyoruz? Burada bir şey yapacaktık, yapamadık mı? Çok anlayamadım. Bir daha deneyeceğim, dur. Kanka resmen Amerikan futbolu oynar gibi arkadan doğru dalıp attı beni içeri. Sayı yani. Modülden çıkın. Modülden çıkın. Close. Wow. Açılsam açıl. Bir şey yaptım. Önemli bir şeyler yaptım. Tamam, orada bir yer var. Abi şurayı yapacağız. Tamam, anladım. Oradan buraya bir şeyler yap diyor. Her şeye bir şeyler yap diyor yani. Çok yetenekli bir abimiz galiba. Bu ne? Ha tamam, bunu geç. Yuh, o ne la öyle. Birisi laboratuvara geldi. Evet benim o. Darkuli ne haber? Kanka ben geldim. İçeri gelme. Oğlum burası tehlikeli. Oğlum, oradan o nasıl geçti? Öyle ben de geçerim. Oğlum sen geçebiliyorsan ben hayli hayli geçerim. Yani sol tüneli keşfet. Halledelim hemen. Sol tüneli keşfet. Pardon. Burayı aç kanka. Ha burası açık zaten. Koş. Buradan sol tüneli keşfet abi. Buraya gir. Açıldı. Sol tüneli keşfet. Şunu aç. Tamam. Buradan burayı keşfet abi. Evet. Portakal bahçesi sakinini bul. Evet abi burayı da aç. Şurayı da aç. Gidiyorum yani portakal bahçesi sakini bulacağız arkadaşlar. Birisi laboratuvara geldi. O benim. Benim kanka, sıkıntı yok. Aç kanka burayı da. Şimdi portakal bahçesinde bir sakin varmış. Ah pil hiçbir işe yaramıyor, almayacağım. Portakal bahçesi sakini. Buldum. İşte böyle bulunur abi.
Huydu huydu mu? Anladım. Büyük ihtimal ona yemek vereceğiz. Nerede o? Şurada. Abi şura kapalı. Burayı aç. Bura kapalı mı? Kapalı. Bir yerden abi donut bulup şuna getireceğiz. Hemen bulalım. Abi sağa sola bakıp donut pil. O donut değil. Tamam. Bura tehlike. Hayır. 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 Dostum. Yani izin vereyim bir gideyim ya. Abi şuradan devam et. Donut bulmam lazım. Hala arkamda mı terbiyesiz? Vallahi arkamda. Abi dikkatli olmam lazım. Buraya gelirse kaçarım ha. Çılgınım ben. Geri döndü. Abi yanlış yere gittim ya ben de. Deli gibi. Ama beni görmemesi lazım. Görürse ölürüm. Ha şunu al. Bir dakika. Bunu kafasına geçir. Abi. Aç kanka. Al. Kaç. Kaç abi. Kaç. 5 saniyede ben buradan çıkarım. Kaç. Heh. Bu kadar basit. Şu an nerede olduğumu bilmiyor. Portakal bahçesi. Abi burada bir yerde. Şuna yakalanmadan donut bulmam lazım. Abi şuralardan çıkışlar falan yapmışlar sanki. Abi bayağı zormuş lan. Tatlı bulmak çok zormuş. Bu ne? Bu ne oğlum? Yani tatlı bulacakken başka bir şey bulduk ama. Allah Allah. Yani kafam bir allak bullak olmadı değil arkadaşlar. Tatlı ararken şurada bir şey bulduk ama hayırlısı. Bakalım ne işe yarayacak bunlar. Gel kanka. İşte bu, işte bu, işte bu dostum. Görüşürüz. 15 saniye yok kanka. Adam. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Şuradan devam. Aynen. Buradan devam. Abi çılgının tekiyim şu an. Her şeyi halledebiliyorum. Abi şunu al. Alamıyorum bu arada. Darkuli gelirse ona yamulsun diye orada duruyor. Bunu koyacak bir yer mi var? Abi kaç şuradan bir. Heriften uzaklaştık. Bunları niye aldığımı ben de bilmiyorum ama şu an bir şey aldım elime. 2 tane materyal aldım. Ne yapacağız abi? Allah Allah. Bu ne işe yarar ki acaba?
Kanka bir izin ver. Oha. Bir şey yaptım. Başka da mı var? Bir tane daha mı var? Buraya da bir şey takacağız. Ne takacağız lan? Şunu taktım ya. Yeter lan. Bir taneyi kabul edin. Beni uğraştırıp durmayın ya. O olur deyin yeter. Dur. Zaten canavara şey bulamadık. Neydi onun adı? Vıddır vıdcık. Canavar. Dostum ne bulacağız bir bilsem. Çok mutlu olacağım da bulamıyorum. Sakin dostum sakin. Ben de sizden biriyim. Kötü biri değilim. Abi şuradan devam et. Oradan sağa buradan sola gidiliyor. Uyan aynı yere mi geldim ben? Tam buraya. Hayır. Tamam arkadaşlar. Yani burayı tam çözemedim. Devam da etmeyeceğim. Bir sonraki bölüme kalsın ama hızlı hızlı peş peşe Darkuli oynayıp bunu bitirmeye çalışacağız. Bir sonraki bölüm buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu sefer yorumlarda yazın abi. Yorumlarda yazdığınız şeyleri deneyeceğim. Bir kere bu elime aldığım şey nerede o? Kanka şu ne işe yarıyor? Bunu bir öğrenelim. Bunu boş ver. Yani o bir işe yaramaz. Bunları öğrenmem lazım. Tamam. Bir dahaki bölüm daha iyi çözdü. Şu map büyük görünmüyor mu? Map'i de büyük göremiyoruz. Görsek iyiydi. Canavar için tatlı bulun diyor ve yok. İpucu kullan. Kullanalım abi. Kullandım. Portakal bahçesinde tatlı bir şeyler arayın. Abi nasıl bir ipucu verdi. İnanılmaz. Hemen bitiririm lan ben oyunu şimdi. Süper ipucuydu. Vay canına, portakal bahçesinde bir şey arayacağım hiç aklıma gelmemişti. Kanka biliyorum portakal bahçesi bana okla göndersene beni. Neyse arkadaşlar burada bırakıyorum. Bir sonraki bölümde canavar için tatlı bulacağız ve burayı geçmeye çalışacağız. İnşallah videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Aşağıdan bir like atarsanız bunu da anlamış olurum. Yani beğendiğinizi anlamış olurum. Bir sonraki bölümde bir sonraki oyunda görüşürüz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.